Arkadaşlar bu üçüncü videom. Şu an blok oyununu size göstereceğim. Bu da tahminen şu sol üstteki skor sayısı var ya, 0 yazıyor şu an işte. Birleştirme yaptıkça o artar. 8 ile 14 arasında puan yapınca otomatik anahtarın kodunu veriyor. Haberiniz olsun, zaten şu an ilerleyecek, görürsünüz. Burada önemli olan hızlı şekilde birleştirmek bunları. Bunun da şöyle bir olayı var. Her yeni küp geldiğinde hemen bir reklam gösteriyor. O reklam da işte 5-15 saniye falan sürüyor. Tahminen. Reklamın boyutuna göre değişiyor. Ben reklamlarla sizi oyalamak istemediğim için reklam girdiği zaman videoyu duraklatıyorum. Tekrar başlatıyorum. Yani dediğim gibi bir anahtar almak 5 ile 8 dakika sürüyor. Günde her oyundan 4 tane anahtar alabilirsiniz. Benim amacım bir an önce anahtarı nasıl hızlı şekilde alabilirsiniz. Hilesiz. Yani oyunu oynayanlar biliyor ki hile yapanlar için şu an uyarı kartı geldi. Eğer o sizde aktifse Sizde aktifse büyük ihtimalle ya airdrop alamayacaksınız ya da biraz alacaksınız. Bilmiyorum şu an tam olarak. Ha, hile yapmamaya çalışın. Zaten öyle bir çok uğraştıracak bir oyun değil. Hepsi gördüğünüz gibi kısa sürede hepsini yani kısa sürede hemencik alabiliyorsunuz anahtarları. Öyle 15-20 dakika sürmüyor yani. Ben sizin için pratik yolunu öğretiyorum. Şu an 8000'lerde puanımız. 10.000 ile 14 8000 arası genelde kod veriyor. Şu an biraz sonra verecek. Evet, kodu verdi şu an. Hamster'a girip yapıştırıyorum. Sonra depolamadan veriyi siliyorum. Bu kadar basit. Bak 5 dakika bile sürmedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.